Herkese iyi akşamlar sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım herkes iyidir. Yeni bir kazı kazan videosunda sizlerle beraberim. <clears throat> Bugün arkadaşlar e, süper altında iki milyon T L çıktı. Videonun başında da resim olarak koydum. Süper altın bugün Eminönü'nde bu ikramiye bir vatandaşa verdi. Allah hayırlı uğurlu etmesini nasip etsin. Umarım güzel günlerde ihtiyaç sahibi biriydi. Ee, güzel şeyler de kullanır temennisinde bulunalım. Kartlarımız altın gol ve şans yıldızı. Diğer kartlardan da e, almak istemedim. Açık ve net söyleyeyim. Bu kart ve bu kartta ödüllerin daha fazla olacağına inanıyorum. Ee, bildiğiniz gibi yüz elli ve iki yüz T L'lik elmas kartları yeni kartlarda seçim sonrasında piyasaya sunulacak. Ee, son kartlarda yüzlük kartları da biraz bahsetmek istiyorum. Bu yüzlük kartlarda arkadaşlar artık ödül çok fazla kalmadı. Ee, bu altın gol kartlarında da ikinci seriler devam ediyor. Milyoner yedinci seriye kadar çıktı. Bilginiz olsun. Çok fazla oynamayın. Aman dikkat edin. Bugün sadece üç adet alan bir vatandaşa iki milyon T L çıktı. Seyyardan aldı. Umarım dediğim gibi ihtiyaç sahibi bir insandı. İyi günlerde, güzel günlerde harcasın. Kartları ayıralım. İlk kartımız bizim her zamanki gibi şans yıldızımız olacak. İsme kazımalar seçim sonrasında devam edeceğiz sevgili arkadaşlar. Bol şanslarımız olsun. Bonus bölümü boş. Birinci sıramız ödülümüz yok. İkinci sıramızda üç adet gördüğünüz gibi yonca sembolümüz. iki yüz T L'miz var. Üçüncü sıra boş. Ve son sıramız boş ama ikinci sırada üç adet yonca iki yüz T L ödülümüz var. Güzel başladık. Devam etsin. Bonus oyunu boş. Birinci sıramızda ödül yok. İkinci sıramızda, üçüncü sıramızda ödül yoktu. Ve son sıramızda da ödül yoktu arkadaşlar.
Bu kartı da deneyelim. Bonus boştu. İlk sıra boş. İkinci sıra. Üçüncü sıra. Ve son sıramız boş arkadaşlar. <clears throat> Bir diğer karttayız. Bonusta kırk T L'miz var. Biz yine de bölümleri açalım. bir ve ikinci sıra boş. Üçüncü sıra boş. Ve dördüncü sıramız boştu arkadaşlar. kırk T L bu kartımızda para ödülümüz var. Bir diğer kartı kazıyalım. Bonus boş. İlk sıra boş. İkinci sıra. üç. Ve son sıramız boştu arkadaşlar. Altın golle devam edelim bakalım. Gol atabilecek miyiz? Sizlerle beraber göreceğiz. altı yedi, dörde altı, ikiye üç, üçe beş, beşe altı, üçe dört ve altıya sekiz. Sağlam gol yemişiz bu kartta arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Bir diğer karta devam edelim. ikiye altı, dörde altı, ikiye dört, dörde sekiz, beşe yedi, üçe sekiz ve üçe dört. Bunda da sağlam gol yedik. Bir adet daha kazıyalım. İlk sıra yediye sekiz, dörde altı, altıya sekiz, dörde beş, ikiye altı, üçe dört ve beşe yedi. Bunda da bir ödülümüz yoktu arkadaşlar. Bu kartın gördüğünüz gibi ikinci serileri olmasından dolayı ödüller biraz daha azaltılmış gibi görünüyor. Yani dördüncü, beşinci, bilemediniz onuncu kupondan sonra ödül de çıkmış olabilir. Dikkatli olun. Şans yıldızı bonus boş. Gerçekten arkadaşlar artık büyük kartlarda ödül çok nadir. Bu kartlar ve otuza katla ve diğer süper altın kartlarını ben tercih ediyorum. Bakalım bu kartı da zevkini aldık. Devam edelim. Bonusumuz boş. bir ve ikinci sıra boş. üçüncü sıra ödülümüz yok. Son sırada da ödül yoktu arkadaşlar. Geçtik diğer bir karta. Bonusumuzda ödülümüz yok.
İlk sıramız, ikinci sıra, üçüncü sıra. Elmas gelir mi dedim ama maalesef gelmedi. Bu kartımız da boş. Bir diğer bonus kartın bonusunu kazıdık, boş. İlk sıramızda ödül yok. İkinci sıra, üçüncü sıra, son sıramızda da ödül maalesef yoktu arkadaşlar. <coughs> Bu sefer diğer bir karta geçtik. Bonusumuzda yirmi T L var. Birinci sıramız boş. İkinci sıra, üçüncü sıra ve son sıramız boş ama bonusta para ödülümüz var arkadaşlar. Bir diğer karta geçtik. Bonusumuz boş. Birinci sıramız boş arkadaşlar. İkinci sıramızda ödül yok. Üçüncü sıramızda boştu. Ve son sıramızda da ödül yok. Gördüğünüz üzere. Son kartımızı kazıyalım. Bonus boş. İlk sıramızda ödül yok. İkinci sıra. Üçüncü sıra. Ve son sıramızda da ödül yoktu. Geçtik arkadaşlar. Altın gole devam edelim. İlk sıramızda beşe altı. İkinci sıramızda üçe beş. Üçüncü sıra dörde altı. Dördüncü sıra altıya yedi. Beşinci sıra altıya sekiz. Altıncı maç ikiye üç. Ve son yedinci maçta da üçe dört. Bu kartımız boş. Gecenin son kartı sevgili arkadaşlar. Birinci sıra dörde beş, altıya yedi, ikiye altı, dörde altı, ikiye yedi, altıya sekiz ve üçe sekiz. Bu kartta da ödül yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sadece şuraya kazımak istiyorum. Evet. Şurası ters olsaydı iki bin T L bir ödülümüz olabilirmiş. Sağlık olsun. Bu gecenin kazandıranı bu kartlarımız oldu arkadaşlar. üç adet gördüğünüz gibi yonca sembolümüz var. iki yüz T L bu kartımızda, yirmi T L bu kartımızda iki yüz yirmi ve kırk T L'de bu kartımızda iki yüz altmış T L bir ödülümüz bu gecelik yaşadık.
Evet arkadaşlar, hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı, Bakış Açımdan bir ve Bakış Açımdan iki kanalına abone olmayı unutmayın. Hepinize şimdiden sonsuz teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet, sevgiler, saygılar.